Merhaba arkadaşlar. Bugün Kobb markasının zımba ve çivi tabancasına kutu açılımı yapacağız. Ben bunu iş yerimde hızlı halletmem gereken işleri yapmak için aldım. Kompresör alma imkanım olmadığı için böyle bir yola başvurdum. En fiyat performans olarak bunu bulabildim internette. Kutunun içinden çıkanların tamamı bunlar. Kullanma kılavuzu, talimatlar diyor. Böyle bir poşetin içinden çıkıyor. Şu anda bayağı kaliteli gözüküyor. Daha önce hiç kullanmadım. Ama birkaç videosunda şöyle bastırıp açıyorsun sanırım. Evet. Burada bir kilidi var. Kablosunu açalım. İçinden o bayağı zımba ve sanırım çivi bu da. Daha önce hiç kullanmadım demiştim. Boş olduğu için bir şey atmıyor. Burada ayar var. Kısıp açabiliyorsun. İçinden çıkan zımbalar varmış. Şöyle bir arayan çıktı burada. Burada da çivi var. Ve biraz daha zımba teli var. Çivi çok az var. Şu ikisi çivi. Zımba teli de bayağı koymuşlar. Bunlar aynı. Çivi takacağım. Sanıyorum şöyle koyuluyor. Vay. Güzel. Direkt takar takmaz attım ama çiviler de çok uzun. Ağacın altına çıkacak muhtemelen. Şöyle yapalım. M R F'yi koydum. Altına da bir tane kavak koydum. Direkt test atışı. Ağzını yasladım. Tepeden bastırdım. Çaktı. Yaklaşık bir yarım santimle dışarı çıktı. Böyle boşa atmıyor. Evet, güzel. Aa, çam ağacı var bir tane. Çam ağacına sonuna kadar çaktı. Çivi gözükmüyor ve yüzeyde sıfır. Bayağı iyi. Ayarını kısıp atalım bir de. Bunu yapan kimseyi görmedim. En düşükte şu an. En düşükte bunu attı.
M D F'ye hiç çakamadı. <laughs> Buna çaktı, alttaki suntaya kadar girdi. Şu en son, şu da yarısı. Tam yarıda birazcık daha güç istiyor. Biraz daha açtım. Şu an elin ağırlığı var sadece. Bir de temel, temelli bastırıyorum şu an. Evet. Sert bastırınca sonuna kadar attı. En sona getirdiğim gücü hiç bastırmayayım. Sadece bu elimin gücüyle. Çakıyor ama sektiği için dışarıda kalıyor. Güzel. Bunu ben burada kullanırım muhtemelen. Bastırarak. Bu benim gayet işimi görür. Evet arkadaşlar. Ee, ustalar. Boşa atmıyor. Güzel. Bunu bir kapatalım. Burada bir pim var. Ona basınca çıkıyor. Ben ilk defa kullanıyorum bunu. Muhtemelen tecrübeli arkadaşlar izleyip hani biraz e, kızabilirler yaptığım şeylerden dolayı. Nasıl kullanıldığı hakkında çok bir fikrim yok. Bunu böyle koyunca olmadı. En tepeye koydum. Evet, en tepede oluyor. Böyle zımba atalım. Şunu açtım. Vay. Zımba sonuna kadar çakmadı ama. Bastırmama rağmen. Heh, daha çok bastırınca çaktı. Maksimum güçte atalım bir zımbayı. İçinden geçti. Yüzeyle hiçbir bağlantısı kalmadı. Bunun boyu kısaymış. Beklediğimden daha kısaymış. Ben daha uzun e, hissettim. M D F'de biraz dışarıda kaldı. Hı, çok bastırınca girdi. Evet. Güzel. Bu benim işimi çok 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 görecek. Ee, ben şu an için memnun kaldım. İleride belki başıma kötü bir şey gelirse bu cihazla alakalı, o zaman tekrar bir video çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben birkaç ekipman daha alacağım. Onların da videosunu sizlere çekmeye çalışırım. Umarım faydalı olmuştur alacak arkadaşlara. Teşekkür ederim. Beğenirseniz çok sevinirim. İyi günler.